Nepal'deki zulüm Hristiyan nüfusu için giderek artan bir endişe kaynağı olmaya devam ediyor. Global Press Journal kısa süre önce bu zulmün güncel bir örneği olan bir pastörün hikayesinin anlatıldığı bir makale yayınladı.
Nepal'deki zulüm Hristiyan nüfus için giderek artan bir endişe kaynağı olmaya devam ediyor. Global Press Journal kısa süre önce bu zulmün güncel bir örneği olan Pastör Hari Tamang'ın hikayesinin anlatıldığı bir makale yayınladı. Çocuklara barınma imkanı sağlayan Pastör Tamang, çocuk kaçakçılığıyla suçlandı. Pastör, kaçakçılık suçlaması düşürülmesine rağmen yıllar sonra çocukları din değiştirmeye zorlamakla suçlanıyor. Nepal yasaları kişinin inancını yaşamasına izin verse de yasalar gereğince din değiştirmek kesinlikle yasak. Bu durum toplum içinde gerilime neden oluyor. Ayrıca kilise, Nepal genelindeki ihtiyaç sahiplerine önemli miktarda yardımda bulunuyor. Bu durum yerel yetkililerin ve bunu bir din değiştirme hilesi olarak gören dindar Hinduların şüphelerini artırıyor. Diğer bir deyişle kilisenin yardım faaliyetleri şüpheyle karşılanıyor. Yaşananlardan bağımsız olarak kilise hizmetine devam ediyor. Hristiyanlar yoksullara yardım etme ve hizmet etme konusundaki öğretileri yerine getirdiklerini savunarak kimseyi din değiştirmeye zorlamadıklarını dile getiriyor. Çünkü Hristiyanlar için inancını özgürce yaşamak tam olarak bunu yapmak demek. Nepal'deki Hristiyan topluluğu inançlarını paylaşmaya çağrıldıklarını söylüyor. Ancak İsa Mesih'i takip etmeyi seçmenin kimseye zorlanacak bir şey değil, bireysel bir seçim olduğunu belirtiyor. Nepal'deki Hristiyanlığın hızla büyümesiyle birlikte Pastör Tamang'ınkine benzer durumlar daha sık yaşanmaya başladı. Hak savunucuları ülkedeki Hristiyanların sayısının iki ila üç milyon arasında olduğunu ve Nepal nüfusunun her zamankinden daha büyük bir kısmını oluşturduğunu tahmin ediyor. Ülke genelinde kilise sayısı ise on bin ila on iki bin arasında.